Merhabalar Babatorik izleyicileri. Bundesliga 28. hafta mücadelesinde 5 Nisan günü Hoffenheim Fortuna Düsseldorf'u ağırlayacak evinde. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir maç. Fortuna Dusseldorf hani şu an rahat gözüküyor. 5 puan üzerinde düşme potasında ama son 5 maçtır galip gelemiyorlar. Son 5 maçta 2 beraberlik 3 mağlubiyet aldılar ve fark da biraz kapandı bu dönemde. Augsburg'un da son dönemde aldığı galibiyetler var. Hoffenheim de alttan iyi geliyor. Gerçi hani Hoffenheim son dönemde biraz toparlandı. 3 haftada 4 puan alıp hani puanını 20'ye çıkarttı. Ondan önce 16 puandaydılar. Çok kötü durumdaydılar ama hala bence düzelme şansları var. Hala ligde kalma şansları var. Geçtiğimiz hafta 3-0'lık Schalke deplasmanındaki mağlubiyetten sonra bence tekrardan puan alabilirler Düsseldorf karşısında. Hatta hani kazanabileceklerini bile düşünüyorum. Bence 1.85'lik bir oran kesinlikle denemeye değer. Çok formsuz bir Fortuna Dusseldorf görüyoruz çünkü son haftalarda. Ve Hoffenheim'da hani biraz kıpırdanmaya başladı, en azından puan alma anlamında olumlu sonuçlar aldı. O yüzden ben bu maçta Hoffenheim'ın en kötü puan alacağını söylüyorum. 1-0 çifte şans bence oynanmalı ama 1.85'ten bence maç sonu 1 de denenebilir. Çünkü gerçekten Hoffenheim dediğim gibi yükselişte bir takım ve Düsseldorf'un da gerçekten son dönem performansı hiç ışık vermiyor.